Arkadaşlar merhaba. Emek harcayıp bu çadırlar ile çalışıyoruz ama söylemiş olduklarımız veya listede yazmış olduklarımız biraz kulak ardı ediliyor. Elimde temiz bir ıslak mendil var ve önümde kirli bir çadır var. Şimdi ben bu kısmını biraz sildim. Yani bu kullanıcı şehir dışından göndermiş bu çadırı. Bu çadırla normal şartlarda bizim çalışmamamız gerekiyor. Çünkü tamamı çizerken, hazırlarken ve dikerken üzerimizden geçiyor. Yani ve hijyenik bir ortamda çalışmaya çalışıyoruz. Yani vakit geçiriyoruz, senelerimizi deviriyoruz. O yüzden dolayı bize göndereceğiniz çadırları lütfen ve lütfen çadırı açıp en azından ıslak bir mendille, ıslak bir bezle silmeniz. Yani bu çadır şehir dışından gelmiş. Yazık, günah. Bakın. Şu şekilde bize gelmiş. Bu çadırın bu cephesini belki videodan çok net göremiyorsunuz ama bir ıslak mendil yardımıyla sildim. Ve bu pislikle biz maalesef eve gitmek zorunda kalıyoruz. Tabii ki burada çalışan arkadaşlarımız, ustalarımız bunu istemiyor. O yüzden dolayı siz de kendinizi bizim yerimize koyun ve kirli çadır göndermeyin lütfen bize.